Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok sevilen Roblox serisi geldi. Arkadaşlar Roblox'u ben biliyorum ama ilk defa oynuyorum. Bilmiyorum, biliyorum ama ilk defa oynuyorum. Hani kaç kere biliyorum. Ve başka oyunlarda göreceğim arkadaşlar. Merak etmeyin, arabayı alın. Arkadaşlar ya ilk önce gidip şuradan parayı alalım. Şurada bir tane daha para var. Geliyor. Arkadaşlar ben bu arada bir şey bitireceğim. Ondan sonra e, pilot yeri yapacağım. Ya kardeş gitsene lan, bu araba gitmiyor ya. Ya bu ne biçim araba ya? Git, gider misin kardeş? Kardeş ya lan bu ne biçim araba? Böyle araba olur arkadaşlar. Lan! Lan arabayı nereye itiyoruz mu? İtebiliyor musun? Dur gideyim bari. Arkadaşlar büyük ihtimal bak gitti nereye. Ben buna bir tane vallahi gözüm. Hah. Ya hayır geriye. Ya lan ben illa yüzerek gideceğim ha. Aa gemim var. Belki gemi, gemiyle gidebilirim. Ya lan araba orada kaldı ya. Neyse son bir yere oturayım. Dur lan bagajda değil. Neyse. Neyse oturmaya da gidiyorum. Arkadaşlar siz Roblox yükletiyor oynuyor musunuz? Yorumlara yazın. Bir dakika olmuş hızlıca. Arkadaşlar bir dakika. Ben hızlıca şey yapıp geliyorum. Yok. Arkadaşlar geldim. Bunu, bunu alıp geldim. Kardeşim e, motorcum buraya gidebilir misin? İstedim diye. E, trip satıyorlar. Neyse trip satmak. E, adaya dönmem lazım. E, adaya gidebilir misin? E, kardeşim e, adaya gidebilir misin botcum? E, adaya git dedim. Hayır lan ada uzakta kalıyor. Oğlum resmen şimdi arkadaşlar trip at. Lan böyle trip mi olur tabii. Git lan bir daha sen senin gibi arabaya. <coughs> Neyse ben gidip e, hızlı gemiye binelim. Arkadaşlar tam yirmi üç dakika yani dün yirmi üç saat yani yirmi üç dakika ee, işte birinden ada ada birinin adalarından para çalmaya gidiyordum. Gemiyle kayboldum. Videoyu alsaydım keşke onu. Yine vallahi zor buldum gemiyi de. Oo lan gemi de vallahi. Gemiden düştüm, videoyu çek çekeyim dedim. Çekmedim. Bir daha ben bir yerinden para çalmam vallahi. Ga e, lan bu gemi çok doğru düzgün gidiyordu. Vallahi bu gemiyi de bozdu. Kim bozduysa vallahi.
Lan arkadaşlar vallahi üç dakika oldu ya. Lan gidemiyorum bir şey bir şekilde. Lan ben illa bulutları kestirtmeyin bana. Ama ben şurada e, şey var. İneyim bari. Dur arkasına. Lan yok, burada doğru düzgün. Lan bunlar hiç biri doğru düzgün çalışmıyor. Roblox'tan yani paramız da çok arkadaşlar. Bir dakika hızlıca gelip geliyorum. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Vallahi parayı biriktirdim. Ne yapalım kardeşim? Daha ve bu arada da duracağımız yerler var. Gidelim, paramız hala var. Gidip ee, şuraya bir yere durmuştuk. Heh. Bir dakika. Arkadaşlar geldim. Vallahi para bitti. Diğer geri kalanını alamayacağım. Şundan alalım. Lan Robux yok ya. Robux da yok arkadaşlar. Robux yok. Geri para kalmadı. Neyse arkadaşlar, bir parkta yapalım. Ee, biraz parkta eğlenelim. Ondan sonra bir sürü bir e, kardeş dur. Lan benim karakter çok, çok değişik. La, Roblox'un bu ka karakterini sevmiyorum. Arkadaşlar bir bitirici park yapalım, tamam mı? Biraz şöyle. Aha. Arkadaşlar bitirici zamanı geldi. kırk sekiz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş. Arkadaşlar bay bay.